Tamam Mustafa kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz sizlerle gördüğünüz gibi Poppy Free Time oyundayır. Ve biz bugün bu oyunu oynayacağız. E, İstisi gelin başlayalım. Başlamazsan da e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu adam Spatpişko Bespatpişki olan yerler var. Burada

Burada birinci masak Kod var burada Burada aaa burada bu girmiyor mu? Burası içeride Pizza. Ha zerrektem tabi Ben bunun acil zerreklere takımım Gel. Demeli ne haldeyiz biz? Kitap. Kitap. Ben şimdi takip ediyorum bu Yalnız Bu yanlışı yanlış mı Açık Buna basan daha güvenli geldi. <coughs> gelmiştim sana gelmişti

orada işte. Ben seviştim. Gülüldü. Onu da beğenmesin. Burada da iş yapamaz var bizim. yanıyor. Yandı. Yandı. İndi bu neydi? Komuta problemi. Bu nasıl böyle? Aa kat lazım. Kat böyle mi çöndü? Açıyor mu? Açıyor mu diye. Hah. Ama giremiyorum niye? Ben kızı gireyim. Ben buraya gidelim şöyle. Buraya gidelim bu ha. Bu da Biz bu kodu halde tutacağız biz. Dur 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 Enter. Bekleyin. Enter. Cjp 5. Evet 5 yazsa. 5 5 5. Enter. Bir. bir, bir. Öfff. Hakkı var ki de ben kod var idi. Ne çeyi de kod.

Ah, ne yapacağım ya? Hemen tam mi? Kapı o ne yapıyoruz? Ben, ben hiç sevmedim. Ah, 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 000004 კიდრი inde კოდი açmava tez gaserusan o ayari akhl yoxdur 104 00 akhlmad

tam başqa gözəmlər vasitə ilə yazın. Mən yani, gəy i̇şte bir anlıq. Vağ buldicəm. Masa ağlı Nədir? Hə, ha, bu da. Bunu qoy, qoyand. Kontrol edəsən. Trasam mən bu da videom çıxmasını istəyirəm. Əgər ə, bu videodan çəkməmi istəyirsənsə, mənə yazın. Və başqa gəzənə varsa, onu da oynasın. Gələn videoda səndə sağ olun və bay bay.